Hadi oyna. Bir renk ben renk seçiyorum, mavi. Mavi gelene kadar alacağım.
Abi bana benim yeşil yoktu.
Hayır. Artı 10 olmaz. 25'i geçmemeli kartlarımız.
Evet.
Ya hayır, mavi çıkmadı.
Arkadaşlar unutma. 25'i geçmiyor.
Hayır, mavi lazım. Vallahi mavi lazım. 25'i geçerse direktman eleneceğim. Kazandı kardeşim ya resmen. Maviyi seçmez olaydım. Dur, kaç kartım var? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ben elendim. Bu tur Feyza kazandı. Diğer tura geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Burada ben atacağım. Hemen bir yön değiştirme atacağım bu sefer. Bir 4 atacağım. Feyza da at. Ben de farklı renkte bir 4 var mı? Yok. 7 atarsam kart değişiriz. Ha, artı 2 atayım. Artı 2. Dur. Kart çek.
Abi bana ya. Sıfır çok iyi.
Hayır, o kart gelmeyecekti. Neyse, bende. Ezan okundu. <laughs> İki kombosu için 2 yok. Yani Feyza sende.
Abi.
2.
Arkadaşlar bir combo yapacağım.
6. Hadi hadi.
Combo yapacağım bunlardan. Olmadığı için bunu abi başta yok, bundan yapacağım o yüzden.
Kaç tane var? Abicim o şey kartlarından combo yapılmıyor.
Ama
Normal kartlardan combo yapabilirsin. Yani rastgele bir tanesini atacağım.
normal kartım yok ki.
Neyse ben bir şey yaptım. Feyza'cığım ben kartlarımızı değiştirdim. Ama zor sende şu an ya. Unuttum. Hadi at bir tane rastgele.
Benim yengim yok.
Hayır. Mavi mi? Sarıyı seçtim. Hayır. Yes, sarı çıktı, sarı çıktı, sarı çıktı. Tekrar bende. Bakın şu kart tekrar bizde olduğunu gösterir. Hemen ben de bir A'dan 2 atacağım.
Kendisi iki kişi oynarsak kendisi artı 4 çeker atan kişi. Ama 3 kişi oynasaydık ben ikinci olduğum için diğer kişi çekerdi. Yani al Feyza. O artı 10 çıktı.
<laughs>
Hadi. Ben de.
Abi sen dikkatli olman da sana çünkü
Bence gerek değil. Çünkü hemen bir kendime geçirmeyeceğim. Direkt 3 atacağım.
Oyamaz. Kazandı. İşte 10.
Tamam, güzel. <laughs> 3 4
Benim nerede benim? Sıfırım da burada.
5 6 7 8 9 10.
9.
Bu arada oyunda 25'ten fazla kartınız olsanız eğleniyorsunuz. Bende 25'ten fazla kart yok şu an. Hadi Feyza sen de şu an.
Tamam. 0.
<laughs> Kendisine yapacağını. O zaman ben bir hemen şu an bende mi? Yok, sende. Hayır, hep bunu atıyor mavi. Ya da vaz mı geçsem, mavi demeyecektim. Artı 10. Artı 10'lar çıkıyor.
Abi mavi almak istiyorsan ben sana vereyim mavi.
Yes, no, artı 4. Bakalım kaç tane var? 1, 2. Dur elimde sayayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Bana ne ben?
17 kart güzel. 17 kartım var. Evet Feyza sende.
Abi sen bekle.
Gene sende Feyza, gene sende. Engelledin, tekrar sende. Tekrar sende. Allah. Telefon düştü.
Tekrardan. Evet.
Hadi at bir şey artık ya. İyi oynuyormuşsun. Bütün mavilerini bırakıyorsun. Sıfırını bırakacaksın ama işe yaramayacak. Yes, işe yaramadığı için rahatım. O zaman ben bir hemen şunları atacağım. Neydi ya? Artı 4'ümü arıyorum ha. Artı 4, artı 10 ve bir artı 10. Dur, diğer artı 10'um nerede benim?
Yok ki.
Var. Bana iki tane artı 10 çıktı sen kart çekerken. Ama diğeri buldum. O 24 tane kart çekiyorsun ve ben kazanıyorum. Yani 25'ten fazla kartın olacağı için bu turda ben kazandım. Tebrik ederim. 1-1. Bence beraberce bitirelim, olur mu? Ya da bir tur daha mı oynayalım?
Ayşe.
Bir tur daha oynayalım bence.
Hadi iki tur daha oynayalım.
Ben kazandım.
Hadi iki tur daha oynayalım. Bir karar aldık. Daha sonra da ikili videosunu çekeceğiz. Şu an burada bitiriyoruz. Daha sonra tekrar Uno videosu istenirse çekeceğiz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hatta daha sonra kurallarını da anlatacağım size. Görüşürüz.
Görüşürüz.